Gittim, gezdim, geldim. Bugün Uzak Doğu'nun göz bebeği Tokyo'da. Uzak Doğu'nun gözde ülkesi, teknolojinin devi, Japonya'nın en büyük üçüncü şehri, eğlencenin merkezi, dünya mutfağının ilk on şehirlerinden biri olan Osaka'da. Ve maceramız devam ediyor. Saatler şu an akşam on bir, Türkiye ile arasında altı saatlik bir zaman farkı bulunuyor. Sizler için soğuğa aldırmadan, yorgunluğa aldırmadan yaklaşık on bir saatlik uçuşun ardından hemen sokağa attım kendimi. Seyahate akşamdan başlamak istedim. İlk fırsatta yarın Japonya'nın eski imparatorluğu, kadim köklü medeniyete yaklaşık bin yıl başkentlik yapmış Kyoto'ya gideceğiz. Japonya'nın en güzel şehrine gideceğiz. Ve yine ertesi gün Osaka'nın simgesi Osaka Kalesi'ne gideceğiz arkadaşlar. Trafiğin sağdan aktığı klasik ülkelerden birisi Japonya. Restoran ararken kayboluyorduk az da. Güvenemedik de hiçbir şeye. Ne tarz yemekler var, çiğ mi, kuru mu, ne eti. Osaka seyahatimiz başladı. Osaka'dan Japonya'nın en güzel şehri Kyoto'ya geçeceğiz. Yaklaşık yarım saat sürecek. Osaka Station'dan üç durak ilerleyeceğiz. Şimdi buradan nakit parayla ticket alacağız. <laughs> Evet, Kyoto istasyonuna gidiyoruz. A line'ından beş yüz seksen yuan. Evet, biniş yaptık. Tokyo kadar kalabalık bir noktadayız. Osaka'dan Japonya'nın en eski yerleşim yerlerinden biri, bin yıllık eski başkenti Kyoto'ya geldik. Kyoto istasyonundan çıkar çıkmaz hemen karşımızda devasa Kyoto Kulesi ile karşılaşıyoruz arkadaşlar.
Kyoto Station'dan çıktım. Dimdirek ilerliyorum. Önüme gelen bin altı yüz tapınaktan rast gelen tapınaklara gireceğim. Tek tek ayine katılacağım. Dualarımı, niyetlerimi edip inşallah Allah'ın izniyle <laughs> buradan ayrılacağım arkadaşlar. Şaka bir yana güzel güneşli bir gün. Soğuk da olsa. Burası Japonya'nın en kalabalık şehirlerinden birisi. Kyoto ismine hepiniz aşina olmuşsunuzdur. K P S S'de ders yıllarında birçok sınavlarda karşınıza soru olarak çıkıyor Kyoto Protokolü. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında New York'ta imzalanan, New York'ta imzalandığı halde A B D'nin taraf olmadığı bir protokol. Küresel ısınmaya karşı önlem almak amacıyla atmosferdeki sera gazının seviyesini azaltmak için oluşturulmuş bir protokol. Ancak iki bin yirmi yılında tedavülden kalkmış, Türkiye'de taraf devletlerden birisi değildi. Onun yerine Paris İklim Anlaşması almış arkadaşlar ve ona Amerika ve Türkiye'de dahil. Osaka'dan, Tokyo'dan daha farklı bir şehir burası. Yaklaşık bin yıl boyunca Japonya'ya, Japon İmparatorluğu'na başkentlik yapmış. Daha kültürel, daha geleneksel bir şehir olarak karşımıza çıkıyor. Şehirde geyşa bölgeleri, bin altı yüzden fazla tapınak, lokal restoranlar, geleneksel mahalleler, sizi etkileyecek çok güzel yapıtlar, bahçeler, parklar karşılıyor arkadaşlar. Şu an önünde durduğum tapınak bir Budist tapınağı. Bu seyahatimde de tapınakları sıralamayı öğrendim arkadaşlar. Burada hem Budist hem de Şintoist inancına ait tapınaklar var. Eğer bir tapınağın sonu J ile bitiyorsa bu Budist tapınağıymış. Higashi Honganji tapınağındayız. Girişi oldukça ihtişamlı. Güzel güneşli bir gün, cumartesi günü. Yaklaşık iki gün kalacağız burada. Daha önce Tokyo seyahatimizde de Japon mezarlıklarında kaybolmuştuk. Oldukça keyifli ve en çok beğenilen, rağbet gören videolarımızdan birisi olmuştu. Japon kültürüne değinmiştik. Yine benzer şekilde güzel bir seyahat bizi bekliyor arkadaşlar. Burada Budistler oldukça devasa. İçerisi tütsü kokuyor arkadaşlar. Çekim yapmak yasak. Bronz bir Buda heykeli var burada. Kutsal eşyalar var. Kutsal yazılar, dualar, anıtlar. Sessiz bir şekilde ilerliyoruz. O sesi birazcık kıs. İçerinin ambiyansı bizi oldukça etkiledi. Şimdi seyahatimize devam ediyoruz. Daha gezeceğimiz bin beş yüz doksan dokuz tapınak var arkadaşlar.
Evet, yaklaşık kırk beş dakikalık yürüyüşten sonra Gion Geyşa bölgesine gelmek üzereyiz arkadaşlar. Evet, güzel bir küçük bir akarsu var. İçinde balıklar, mahalle gitgide gelenekselleşmeye başladı. Evet, sokak aralarında geyşeler var arkadaşlar. Üzerlerinde geleneksel kıyafetleriyle gördüğünüz gibi yürüyorlar. Gion Geyşa bölgesindeyiz arkadaşlar. Burada geleneksel turlar var. Elle çekilen faytonlar görüyorsunuz. Eski evler, eski lokal restoranlar, Japon kültürü. Evet, burada geyşa evlerinde hizmet almak istiyorsanız müzik, eğlence, lokal yemekler, sıraya girmeniz gerekiyor. Fiyat skalasını bilmiyorum ama araştıracağım sizler için arkadaşlar. Özellikle turistler hafta sonları buraya akın ediyormuş. Şu an bu geleneksel mahalledeyiz. Hafta sonu olduğu için oldukça canlı. Yer yer kalabalık, yer yer sakin. İnsanlar hazırlık yapıyor. Restoran sahipleri, aşçılar. Herkes kapısının önünü temizliyor. Gion bölgesinde yürürken şu an ahşap bir binanın, evin yanından geçiyorum. Buram buram ahşap kokuyor. Acayip. Daha dar ara bir sokağa girdik. Restoran çalışanları, mekan sahipleri burada. Yine Tokyo videomda da hatırlatmıştım. Wolverine'in Japonya'da geçen filminde bu tarz bir ara sokağa girmişlerdi. Aynı görseli sizler için tekrardan ekranın alt köşesine bıraktım arkadaşlar. Sevdiğim film, dizi, müzikleri görsellerime, içeriklerime sık sık ekliyorum arkadaşlar. Sizlerden gelen olumlu görüşler sonrasında. Herkes kendi kapısının önünü temizlerse dünya daha güzel bir yer olabilir. Bu bir Japon atasözü. O geçtiğimiz lokal, küçük, dar ara sokakların yanından ana bir caddeye çıktık. Bizi güneşle beraber kalabalıkla selamladı, karşıladı arkadaşlar. Şu an Shijo Ohashi bölgesindeyiz. Burası oldukça turistik bir yer. Bizimle beraber birçok gezgin seyyah da burada. Japon kültürünü yakından tanımak isteyen arkadaşlar için burada geyşa tiyatrosu var. Hemen tanıtımı da yapılıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Anime karakterleri gibi konulmuş Gion bölgesindeyiz şu an. Gion bölgesinde bu tiyatro ile ilgili detaylı bilgileri altyazıya sizler için ekleyeceğim.
Evet, kalabalığa karıştık. Kyoto'nun kalbindeyiz. Burada lokal lezzetler var. Biliyorsunuz street food'u severiz ama denemeyiz. Nadiren de olsa denediğimiz oluyor. Kalabalığa girdik. Kyoto'da halkla beraber. Oldukça kalabalık. Keşfetmeye devam ediyoruz Gion bölgesinde. Küçük restoranlar, lokal işletmeler, mağazalar, yiyecek içecek dışında takı, hediyelik eşya satan dükkanlar da var burada. Gayet renkli, güzel, farklı bir ortam arkadaşlar. Gerçekten o Tokyo'daki o resmiyeti, o kamusal ortamın farklı bir versiyonu. Daha geleneksel, daha kültürel, daha samimi bir ortam. Tapınaklardan birine daha giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şu an Japonların milli dini Şintoizmin önemli tapınaklarından, Kyoto'daki önemli tapınaklarından birindeyiz. Bir Şinto tapınağı, Yasaka Jinja tapınağındayız arkadaşlar. Burada büyük bir ana kapı var. Girişten sonra sizi değişik kokular karşılıyor burada. Domuz, dana, tavuk, balık, her türlü envai çeşit kızartmayı bulabileceğiniz, yerel, lokal yiyecekleri bulabileceğiniz küçük panayırlar açılmış. Geleneksel kıyafetler giyen gençler var. Az ilerisi daha da kalabalıklaşıyor. Cumartesi günü İnsanlar buraya ayine gelmişler, ibadete gelmişler. Kimisi turistik amaçla gelmiş. Sırf fotoğraf, video çekmek için gelenler de var bizim gibi arkadaşlar. İçerisi tam bir cümbüş. Geleneksel kıyafetleri giymiş kişiler. Tam bir cümbüş. Şu an rastgele girdik bu tapınağa yine. Kaybola kaybola yolumuzu buluyoruz. Bir tarafta ayinler, dileklerini dileyen insanlar. Bu... Evet, güvenlik koruyor bunları. Lokal kıyafetler giymişler. Rahip veya keşiş zannımca.
Evet, burada dileklerinizi dileyip az önce gösterdiğim yere asıyorsunuz arkadaşlar. Ücretleri var. Sıraya girmeniz gerekiyor. Atıyorum, mutluluk için satılan dilek kağıdı, dua kağıdı ayrı. Ata ruhlarının gayretiyle duanız kabul oluyormuş. İşte o dilek kağıtları burada. Evet, bu cevşen tarzı duaları koyuyorlar. Mesela bu sağlık için. Evet, değişik bir seremoni görüyorsunuz arkadaşlar burada. Ata ruhlarına saygılarını iletiyorlar insanlar, Şintolar. Daha önce de Bangkok'ta Budist ayinine katılmıştı, gizli çekim. Gördüğünüz gibi selam verdi. Evet, ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden demiş şair. Yasaka Jinja Shinto tapınağından botanik bahçesine, garden'a giriş yaptık. O Tokyo'nun kamusal yapısından, Osaka'nın eğlence ortamlarından sıyrılıp huzurlu, sakin bir yer arıyorsanız Kyoto parkları, bahçeleri, tapınaklarıyla ön plana çıkıyor arkadaşlar. on beş bin adımı aşma geleneğimi sürdürüyorum. Sizler için adım ata ata, geze geze, göre göre tüm detayları, gördüğüm her şeyi sizin de görmenizi amaçlayarak seyahatime devam ediyorum. Tapınak çıkışında bir şeyler alalım dedik. Burada elma şekeri, çilekli, vişneli, kızartılmış, sonra şekerle kaplanmış çubuk stickerlar var. Dışarıdaki etlere güvenemedim. O yüzden en güvenilir bu dedim arkadaşlar. Tadına bakacağım şimdi. Başarılı, güzel, çıtır çıtır. Fushimi inari istasyonuna gitmek için tekrardan aktarma yapıyoruz.
For Tofukuji and Fushimi inari, please change at this.
Şimdi Japonya denilince, Kyoto denilince akla gelen ilk yapıt işte karşınızda bulunuyor. Inari Tapınağı'nın tam önündeyiz. O turuncu kapılardan geçiyoruz. Bu bir Shinto tapınağı. Milattan sonra yedi yüz on bir yılında yaklaşık bu tarihlerde inşa edilmiş. Günümüzdeki haline benzer bir şekilde kurulmuş tapınak. Dizayn edilmiş. Bu tapınağın en büyük özelliği bu turuncu kapılardan geçtiğinizde bir dilek dilemeniz. Eğer bu dilek gerçekleşirse bir şekilde tekrardan buraya yolunuz düşüyormuş arkadaşlar. Girişin hemen iki yanında gördüğünüz gibi ağızlarında tapınağın anahtarını tutan iki adet tilki var. Bunlar pirinç tanrısına bekçilik yapan kutsal hayvanlar olarak adlandırılmış Shinto inancında. Şu an tapınağa giriş yapıyoruz. Bağış yapıyorlar burada. Tapınağın ihtiyaçları için. Keşişler bağış topluyorlar.
Buradaysa tapınağın haritası gözüküyor arkadaşlar. Gezmek isteyenler için oldukça güzel, keyifli. Q R kodunu da okutarak tapınağı online olarak map indirerek gezebilirsiniz. Dilekleriniz kabul bulsun. Evet, karşısına bahtına ne çıktıysa sallıyorsun, karşına çıkan senin kaderin oluyor arkadaşlar. Çok ilginç. Arkadaşlar yol o kadar uzun ki dağın tepesine kadar devam etmeniz gerekiyor. Ve bu tilkiler böyle baktıkça gitmek kolay değil. Gözler hep üzerinizde. Kolay değil. Buna gelince bloklar halinde, şeritler halinde turuncu kapılar var. Onların içinden geçiyorsunuz. Yine dilek dileyerek geçiyorsunuz, yürüyorsunuz. Böyle bir U çizer gibi. Onu tamamladığınızda dileğiniz kabul oluyormuş arkadaşlar. Bir yandan da ibadetlerini gerçekleştiren Şintoistler. Japonya'nın geleneksel kültürel dini, ibadeti. Bu kültürü tanımak, bilmek, öğrenmek için önemli bir noktadayız aslında. Birebir bu ortamı teneffüs ediyoruz.
Rutenya jadi kayak.
Peki tilkiler, tapınağın bekçileri ihtişamıyla ayakta duruyor. Gitgide tünelin boyu, kapıların boyu küçülüyor arkadaşlar. Ve maceramız devam ediyor. Kyoto'yu dinliyorum, gözlerim kapalı. Tekrardan bir mezarlıkla karşılaştık Tokyo'dan sonra arkadaşlar. Gizemli, uhrevi bir ortam. Ruhları uyandırmadan devam ediyoruz. Ata ruhları. Şu an Osaka'nın en gözde caddelerinden Dotonbori'deyiz. Burada ejderha motifli dükkanlar, buhar çıkan tezgahlar bizi karşıladı. Çok güzel, hengame tam bir cümbüş. Lokal restoran dediğiniz zaman Dotonbori'ye geliyorsunuz arkadaşlar. İşte yengeçler, ahtapotlar, ejderhalar. Evet, New York kadar renkli olmasa da burada da değişik karakterler var. Spider-Man. Hemen ileride nehrin iki yakasında sağlı sollu güzel restoranlar. Akşam olmak üzere. Burası daha da ışıklanacak. Pilimizin ömrü biter, bizim ömrümüz bitmez Allah'ın izniyle. Buradan çekemesem de telefondan çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizler için güzel görüntüler alacağım. Şu an Daha da kalabalığa giriyoruz. Kalabalık gitgide artıyor. Sokağın ritmi canlanıyor. Her tarafta Japonca şarkılar, müzikler, ezgiler. Her tarafta anime karakterleri. İlginç, gerçekten ilginç, farklı. Tokyo'da bu kadar renkli bir ortamla karşılaşmadım. Kyoto'nun geleneksel yapısından Osaka'nın bu renkli dünyasına giriş yaptık bir anda. Evet, normalde çiğ balık, çiğ et hiç sevmem ama her açıdan ele aldığımız için bunu deneyeceğiz. Burada Kura adlı bir sushi restoranına girdik. Gördüğünüz gibi mahrem bölge gibi <laughs> perdeyle indirmişler, masalar var. Siparişinizi verip burada yiyorsunuz. Biz de tadına bakacağız.
İkililer var. Ya ikilisi daha güzelmiş. Değiş.
Evet arkadaşlar, bugün Japonya'da ikinci günümüz. Dün Kyoto şehrini gezdik. Bugün Osaka'dayız. Osaka şehrini gezeceğiz. Osaka Kalesi'ne gideceğiz. Ve fırsat bulursak güzel alışverişler yapmaya çalışacağız. Kaldığım otelin hemen yakınında bulunan istasyona indim. Buradan yaklaşık iki yüz otuz Japon yenine Osaka Kalesi'ni ziyarete gideceğiz. Şu an Japon tarihinin en önemli noktalarından birisindeyiz. Osaka'da Osaka Kalesi'ndeyiz. Japon Milli Birliği'nin sağlandığı nokta olarak biliniyor Osaka Kalesi. İmparatorluk zamanında tüm klanların işgal edilerek, ele geçirilerek tek bir bayrak altında toplanmasından sonra Osaka Kalesi inşa edilmiş. Daha önce bu ayak bastığımız her yer sular altındaymış arkadaşlar. Sular çekilmiş, boşaltılmış, topraklarla doldurulmuş. Kalan kısmı da kanala çevrilmiş ve gördüğünüz gibi kalenin yan tarafları müstahkem edilip suyla doldurularak kanalla korunmuş. Bir dış kale, bir de iç kale var, Hisar. Şimdi sizlerle beraber oraya gireceğiz. Japon tarihine tanıklık edeceğiz arkadaşlar. Oldukça güzel. Müzeye giriş ücreti yaklaşık altı yüz yen. Sabah koşusu yapan insanlar var burada. Pazar günü, günün ilk saatleri. Türkiye'den altı saat ileride. Türkiye'de gece, henüz pazara yeni giriş yapıldı. Bizse neredeyse günü ortalamak üzereyiz. Oldukça spora yatkın bir millet. Zaten kendi milli sporları var. Karate, judo gibi dünya çapında bilinen savunma sporları. Trompet sesleri geliyor yavaş yavaş. Davul sesleri.
Gerçekten farklı hissediyorsunuz Osaka'ya geldiğinizde. Dün Kyoto'da da öyle. Çok farklı duygular hissetmiştik. Akşam Osaka'ya dönmüştük. Osaka'nın o cıvıl cıvıl sokakları Dotonbori'de gezmiştik. Bugünse tamamen kültürel bir noktadayız. Osaka'nın, Japonya'nın en önemli tarihi merkezlerinden birinde Osaka Kalesi'ndeyiz. Japon trompetlerinin sesleri eşliğinde yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da Japonya'da, Tayvan'da, Çin'de, Hong Kong'da göreceğiniz o Asya usulü taksiler var. Yan aynaları böyle kaputun üzerine yerleştirilmiş şekilde. Şimdi Osaka Kalesi'nin yanındaki zamanla doldurulmuş nehir kenarından yürüyoruz arkadaşlar. Sizi on beşinci yüzyıl Japonya'sına götürüyorum arkadaşlar. Pazar günü ilk saatler olmasına rağmen oldukça kalabalıklaşıyor. Kalenin içinde ağaçlar, ormanlık alan, mesire var resmen. Mevsiminde gelirseniz arkadaşlar burada kiraz ağaçlarını da görebiliyormuşsunuz. Şu an kışın geldiğimiz için daha çok yaprakları dökülmüş kuru ağaçlar var ama o görüntüsüyle bile çok hoş. Evet, girişte lokal kıyafetleri giyip fotoğraf ve video çekebiliyorsunuz. Sadece tip atmanızı istiyorlar. Tamamen ücretsiz. İki sarı girişte. Biz de tabii ki giyindik. O güzel anları sizinle paylaşıyorum. Hazır mısınız? Uzak Doğu'dayız.
広がってない？ <laughs> 広がってないな。厳しい。よし。じゃあ行こうか、若葉ちゃんね。オッケー？失敗してもいいから、最後まで諦めません。こっち後ろね。さあ。じゃあしっかり見立ってください。皆さんの願いが必ず届きますように。よし、よく頑張りました。大きな拍手で、はい、
Harika.
ありがとうございました。無事成功しました。はい、本日はまだまだまだ。
Güzel bir şov izledik. Şansımıza yine denk geldi güzel bir içerik. Siz kıymetli takipçilerimle bu güzel anları, bu eşsiz anları dünyanın öbür ucundan sizlerle paylaşmak harika, keyif verici.
Evet, şansımıza mevsimi olmamasına rağmen sakura arkadaşlar. Ona da dokunalım. Değmiş olduk. Çok güzel. Burada dileklerini dileyip bağışta bulunuyorlar. Gördüğünüz gibi ritüeli. Shinto ritüeli. Sıraya girmişler. Tapınağın içi muazzam. Doğayla büsbütün. Evet, Sakuraman kapısından geçtikten sonra o devasa yapı karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Osaka Kalesi, İçhisar. Pazarın ilk saatleri olmasına rağmen oldukça kalabalık. Özellikle Japonlar milli değerlerine çok sadık ve sahip çıktıkları için her zaman ziyaretçi dolu. Oldukça güzel, etkileyici. Girişinden İçhisar'a kadar yaptığımız yolculuk hem aktivite hem eğlence hem o kültürel hava hem tapınakların yapısı insanı gerçekten etkiliyor. Ancak burada eğer bir rehber ayarlarsanız sizler için daha kolay olur, gelmek isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Ya da daha önce bir ön hazırlık yapmanız lazım. Çünkü çok fazla kültürel nokta, çok fazla tapınak ve bahçe var. Evet, tapınak çıkışında gerçek bir samuray arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kyoto Osaka seyahatimizin sonuna geldik. Dünyanın her şehrinden, her kıtasından tur ve seyahat rehberliği için bizden şaşmayın. Takipte kalın.